Çini Müzesi'ndeyiz. Tam şu anda içeri giriyoruz.
Evet, Kütahya'dayız. Çini Müzesi'ndeyiz. Kütahya deyince aklımıza ne geliyor zaten? Çinicilik geliyor yani. Toprak, kap, ka- kacak, porselen, seramik. Kütahya deyince aklımıza gelen yer. Hemen şu Çini Müzesi'ni bir gezelim. Bardak tabak altlıkları bak. Şöyle satılık. Şurada Çiniciliğin boya malzemeleri ve aşamaları. Şuradan çini olarak hamur yapılıyor. Sonra şu hale getiriliyor. Sonra süsleniyor, renklendiriyor, işlemiyor. Bunları anlatan bir malzemeler olduğu yer. Evet, burada Selçuklu eserlerinden kalma eserler var. Mavi hakim olduğu görülüyor zaten yani Selçuklu mimarisinde. Zamanla ilerleyişi on sekiz on yedinci yüzyıl, yirminci yüzyıla doğru eserin daha renklenmesini de görüyoruz. Daha canlanmış hali.
Geliştirilmiş.
Dini motifler içerikli, porselen tabaklar, şekerlikler, tatlılıklar.